Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız iyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Paşamla yine dedik ufak da olsa bir video atalım dedik arkadaşlar. Abdullah'ı markete gönderdim. Dedim oğlum bir tane tavuk al gel. Onu da sobanın üstünde tencerede haşlama yapacağım arkadaşlar. Normal yani suda haşlama yapacağım. Sobamı yaktım. Hatta üstüne de koydum, kaynamaya başladı arkadaşlar. Yani insansa bu diye arkadaşlar, ne yapacağını, ne edeceğini de insan yani bazen inanır mısınız o şekilde sabı diye insan daha kışa girmedik. Şimdi böyle olursak kışımızı artık Allah'ım hayra yorsun yani, yapacak bir şey yok. Her şey de çok pahalı arkadaşlar. Aldı gitti başını. İnanır mısınız? Abdullah'a 3 parça aldım. 150 verdim anne dedi. Aldığı işte arkadaşlar ekmek. Bir tane ketçap almış. Bir tavuk. Başka bir şey yok arkadaşlar. Düşünün artık gerisini sizler. Ne yapalım arkadaşlar? Sağlık olsun. Şükür ederim gene halimize. Böyle dediğim gibi arkadaşlar. Tavuğum kaynıyor. Sobamın üstüne koydum. Şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi tavuğum kaynamaya başladı. Sobam da yanıyor. Koca gömüm de ısınıyor. O da kaynasın. Ondan da çay falan yaparım arkadaşlar. Oradaki elbiseleri asıyor oğlum. Ay anam bacaklarım. Oy. Artık kışın çilesi başladı arkadaşlar. Kulü, tozu, şeyi derken bakınız böyle. Bakın abilere, ablalara. Şuna bak, kıvırcık. Kıvırcık salatam benim bu. Kıvırcık salatam. <laughs> Seni yaramaz seni. Yapma oğlum. Şöyle arkadaşlar. Oturdum şöyle çayımı içiyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Abdullah da televizyon oyun oynuyor. Bugün aslında oruç tutmak var ama arkadaşlar ben tutamıyorum. İlaç kullandığım için. Esmam evde bugün izini, yavrum oruç tutuyor abileri ablaları.
Herkesin buradan kandili mübarek olsun arkadaşlar. Mevlüt kandiliniz mübarek olsun. Cumanız da mübarek olsun arkadaşlar. Allah'ım nice nice kandilleri bizlere kavuşmaya nasip etsin. Değerli takipçilerim. Dediğim gibi arkadaşlar, ben de işte bu akşam tavuk haşlayıp da pilavın üstüne öyle düdükleyip de öyle onu öyle Pilav üstü tavuk koyacağım arkadaşlar.
Pilav üstü tavuk.
Ne yapayım? Bir de yanına tarhana çorbası yaparız tavuk suyundan şöyle. Tavuğun suyuna. Salata. Bostandan da marul aldım arkadaşlar. Artık kış marullarından marulları almaya başladım. Az bir ılık suyu ısladığım zaman o zaman acısı gidiyor arkadaşlar. Onu bana Almanya'daki ablam götürüyor tohumunu. Buradan da ablama selamlarımı sunuyorum. Allah razı olsun ablamdan, eniştemden. Her sene arkadaşlar bana tohumu götürüyor. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Bizim öyle tohumumuz vardı kışın köylerde, kış marulu ama bunun cinsi başka arkadaşlar. Ortası böyle bembeyaz. Yapraklarını aldıkça yetişiyor arkadaşlar. Tabii ki ben sık dikmişim gene bu sene gene. Yeri gayet arkadaşlar seyrek dikilecek. Seyrek dikildikçe bu yayılıyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ama tabii ki bostanı falan büyük olana göre. Benim bura ufak. Bir de hayvan gübresini çok seviyor arkadaşlar. Ne kadar hayvan gübresi olsa o marul o kadar yani nasıl anlatayım sizlere, yayıldıkça yayılıyor. O şekilde oluyor. Bana iki cins marul tohum götürüverdi ablam. Bir siyahını götürdü, bir de beyaz olanı götürdü. Siyahı da aynı şekilde arkadaşlar. O da ama kara. Kara böyle ama kara dedim yani öyle beyazı değil, siyah öyle şeyli, yeşilli. O da aynı şekilde. Sizlere elimden geldikçe göstereceğim arkadaşlar. Bostanımı falan çekeceğim gene. Bir tane takipçim demiş ki sağ olsun, abla Arıd'ın neresindensin? Arıd'ın neresindenim ben? Arıt Şahinköy, Meydan Şahinköy'de geçiyor arkadaşlar. Ben oradanım. Tabii ki eşimin köyü orası. Ben Çetme. Darören Çetme den gelmeyeyim. Yani Darören Çetme'deyim ben arkadaşlar. Ama eşim Şahinköy, Meydan Şahinköy'ünde oturuyor. O yüzden yani eşimin taraflıyım şu anda. Benim kendi tarafım arkadaşlar Darören Çetme Mahallesi.
Burası da Eyüp Göktürk. Tamam Abdullah? Eyüp Göktürk. Hem şehir hem köy. Köy hayatında yaşıyorum, şehir hayatında yaşıyorum arkadaşlar. İnanır mısınız? Burası Göktürk. Ne Çetme mahalle, Çetme arattırıyor köyümü, ne meydanı arattırıyor. Yani Şahin köyünü arattırıyor. İkisi de aynı şekilde arattırmıyor. Tabii ki insanın memleketi gibi olmaz. Özlem daha başka oluyor ama burada arkadaşlar yeşillik, ağaçlık, ormanlık, kedimiz, köpeğimiz de var. O yüzden köyü pek insan
Olsun ama gene de onun havasını
yani havan tabii ki Abdullah'ın demesi gibi köy havası da başka oluyor değil mi oğlum? Dediğim gibi arkadaşlar köyü özlemi burada da gideriyorum yani. Onu diyeceğim o lafı yani. Şurada da bakınız arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Bacanın borusu orada. Oradan su geliyor. Bizim geldiğimizde de buraya oturduğumuzda da öyleydi arkadaşlar. Orayı hiç eşim kapatamadı. Tam billah o baca su aldıkça aldıkça orayı tam billah leke yapmış. Orayı kapatamadık arkadaşlar. Ne yapsak yapsak kapatamadık. Hatta oraları ben hep leğen falan koydum. O geçenki yağmurda o şekilde yağmur yağdı. Hep eve aktı. Bu şekilde duruyoruz arkadaşlar. Durmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Buraya da yani 1.400, 1,5 milyar para veriyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Allah'ımız bundan aşağı etmesin. Sokakta duranlardan yani sokakta mı kalalım duralım arkadaşlar? Şu anda burada evler 7-8 milyar. Yani Esma'nın anne diyor benim bir arkadaş var diyor iş yerinde. 5 milyara tutmuşlar 1+1. Bana şu anda 1+1 eve sığabilir miyim arkadaşlar? Yani 1+1 eve sığabilir miyim? Bana olacak 2+1. 2+1 evler de 7-8 milyar.
Bize neredeyse 3+1 lazım.
Ne yapalım arkadaşlar? Böyle durmayı çabulduyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Allah'ımız nereye kadar nasip ettiyse. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Suyunu alacağım şimdi oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurası odun, orası odun. Artık odun derdi, soba derdi başladı. Şöyle tavuğumu koydum. Kızsın diye. Şimdi de pilav yapacağım arkadaşlar.
Margarin attım az, az bir şey arkadaşlar. Şimdi bunu tavuk suyuna yapmayacağım. Çünkü Esmam tavuk suyu atma anne dedi. Üstüne tavuk atacağımız için dedi. Tavuk eti koyacağım için dedi. Tavuk suyunu dedi yapma dedi. Çorbayı tavuk suyuna yapacağım arkadaşlar. Hatta tavuğum da pişti. Onu alayım ben şimdi. Tabağa. Arkadaşlar pilavım yol kaynadı. Sobanın üstüne götüreceğim şimdi. Dur oğlum. Sobanın üstüne pişsin.
Bu da tavuğumuz. Ne sen Necla'yı mı kestin?
İşte aynen. Güzel keser mi ben ya?
Güllü mü yoksa?
Bismillahirrahmanirrahim.
Mandalina nasıl anne, güzel mi?
Bilmiyorum ki ben abla.
Mandalina almışsınız.
Şunu şöyle çıkartayım tabağa arkadaşlar.
Biz bununla çorba yapıyoruz. Bunu suyu.
Şimdi suyundan çorba yapacağım.
Şimdi yapma bence. Yapacak mı?
Yapmam lazım, abla oruçlu ya.
Ha doğru.
Şöyle arkadaşlar, bu biraz soğusun.
Sonra annem ayıklayacak. Değil mi?
Aynen. Kaç dakika var? Dur.
Tavuğumuz böyle.
Arkadaşlar pilavımı bir kaynatınca sobamın üstüne götürdüm. Şöyle tavuk suyumu da koydum.
Bakın şimdi abilerim ablalarım.
O da soğumasın.
Anne eski, bak eski adetlerden.
Koydum buraya. Heh. Vallahi gözümüzde kaynamaya başladı arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum?
Kafasına koyayım mı? Hangi tarafa doğru yapıyordu? Anne bu tarafa doğru mu bu tarafa doğru mu?
Ha? Koy, fark etmez. Koy. Sen ne yapıyorsun ha?
Ha. Evin içi güzel koksun.
Hadi. Mandalina mı yiyeceğim? Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Bir bakayım tatlı mı ekşi mi?
Abim yedi. Ekşi dedi.
Ekşi mi? Ta ekşi de oğlum, tatlanmaz zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Gösteren Allah'ıma şükürler olsun.
Sen ekşi pek fazla.
Abo. Ekşi be.
Ye ye.
Aa.
Ye. Tamam koy koy <laughs> ya.
Yemin ekşi, çok ekşi. Oh.
Tatlı.
<laughs> Tatlı mı? Abileri ablanın buyur etmiyorsun.
Yeterli mi 894 takipçiye?
<laughs> Yeterli mi? Olursun. Yani kıvırcık salatası seni. Kapıya da ne takmış bakın arkadaşlar.
Gelsin oğlum.
Kapımızın böyle işte, ne yapalım.
Kullanmıyorsun.
Ya kullanmaya diye onu takmış oraya. Ya.
Ekşiymiş, tatlıymış ha.
Hı?
Ekşiymiş.
Rüzgar var dışarıda arkadaşlar. Öyle bir fırtına var ki. Dudumuzun yaprakları da artık dökmeye başladı.
O artık yazın.
Yani. <laughs> Değil mi oğlum? Kepçe kaşığını alsana onları. Kaşıktan al oğlum.
Yerden alacağım. Biraz soğusun da yerden.
Şunu yaptığı işe bak ana abileri ablaları ya.
Ne güzel kokuyordu ya.
Soba yanıyor oğlum. Kum kaynadı görmüyorsun. Oh, başım ağrıyor yapma.
Bak bu yanmış.
Allah'ım yarabbim oğlum ya. Arkadaşlar şöyle tavuğum soğudu. Bunu şöyle düdükleyeyim artık. Arkadaşlar şöyle tavuk suyundan tahanamın içine döktüm. Tahanamı yağına kavurdum. Şöyle torbacını iyice karıştırayım arkadaşlar. Arkadaşlar yeşil biber doğradım içine. Şöyle bir iki yaprak da maydanoz attım şöyle arkadaşlar. İki dal yani maydanoz doğradım. Şöyle tavuk suyunu da şöyle arkadaşlar. Onu da artık küçük tencereye boşaldı. Esmam da ucunu atsın da. Ben artık pıtırayacak halim kalmadı arkadaşlar. Çorbam da kaynasın. Artık sobanın üstüne el git götür, artık yoruluyorsun ya. Bu kaynasın bunu. Esma pul biber atacağım kızım içine. Ha. Sen. Şöyle arkadaşlar. Tavuk göğsünü didikledim şöyle. Şunlar da. Bunları da öyle yiyorlar. Pul biber atarlar üstüne. Tuz atarlar. Akşam ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Yağmur da başladı çileye.
Abdullah! Buraya gel. Çek şunu şuraya. Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi kış morları bakın. Salatası oluyor arkadaşlar. Ilık suya ısladığım zaman hiç acısı falan olmuyor. Ben de daha yeni başladım. Bir sefer şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tadına baktık, hiç acısı falan olmuyor. Artık yemeye başladım yani, yiyoruz artık. Allah nasip ederse yemeye başladık. Tamam Esma. Şöyle çorbalarımız arkadaşlar. Kaşık ucu açtım kızım. Abdullah buraya gel. Buraya gel.
Şuraya gel. Ay. Otur şuraya. Gel. Bizim meşhur tarhana çorbamız. Biz bunsuz duramayız. Biz bunu yaz, kış içeriz arkadaşlar. Ay. Ah. Doydu mu Abdullah? He? <laughs> Abdullah beni kızdı abileri, ablaları. Biz bu akşam babayı beklemedik. Esmam niyetli ki arkadaşlar. O da dedi aradık onu, biraz geç geleceksin dedi. O yüzden dedik biz yemek yiyelim. O gelince yer artık. İnanın her şey duruyor arkadaşlar. Abdullah. Abilerim, ablalarım, annem bana çok kızdı da bakalım. Beni azarladı da. Bağırdı çağırdı da. <laughs> Hadi karnını doyur anneciğim hadi. Afiyet olsun şimdi bakalım. Hadi bebeğim. Arkadaşlar biz şimdi burada kapatıyoruz değerli takipçilerim. Sizlere iyi kötü de bir video attık. İnşallah beğenip izlersiniz arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı kandilleriniz olsun. Hoşça kalın. Tekrar görüşürüz inşallah.